Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cümleten Kurban Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı olsun. Kestiğimiz kurbanlarınızı Allah'ım katında kabul eylesin. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kıştan beri takip edenler, devamlı videolarımızı izleyenler, emeği, yaptığımız işleri, gayretimizi gördüler. Yavrularımız inşallah cennete gidecekler. Hepsi kurban kesildi. 3 tane kaldı. Bir de ayağı kırılan vardı bildiğiniz üzere. Ayağı kırılmıştı son günlerde köye indiğimizde. O kaldı. Yani toplamda 4 adet kurbanımız kaldı. Biz de istemeyiz hayvanların, canlıların ölmesini ama işte Yaradan böyle yaratmış. Gerçekler bunlar. Hayırlı bir yolda hepsi can verdi. Ama yani keşke biz de Yaradan'a kurban olabilsek. Artık bizim de işlerin, köy işlerinin zamanı, yani kurban telaşını da atlattık. Teşekkür ederim sizler de hepiniz, ne diyeyim sizlere, sabrettiniz bizlerle birlikte işlerimizin yoğunluğunda, videoların değişik olmamayışına sabrettiniz. Sağ olun, var olun. Buradan büyüklerimin, tekrar söylüyorum, annelerimin, ablalarımın, dayılarımın, dedelerimin, abilerimin hepsinin ellerinden öperim. Küçüklerinin de gözlerinden öperim. Bütün kardeşlerimin. İnşallah hep beraber nice nice bayramlara erişeceğiz. İşte burası da bunlara kaldı artık. Mekanın sahibi bunlar oldu. Değil mi kız? Mekanın sahibi bunlar oldu. Onlar da saldım dışarıya. Var ya arkadaşlar, şöyle bir şey görüyorsunuz. Emeği izlediniz. Yani insan ya 1,5 sene emek veriyorsun. 1,5 sene sonra inşallah kurbanımızda emeğinin karşılığını alıyorsun. Helal para, helal kazanç olunca daha bir güzel oluyor. Ama çok zor gerçekten de. Sizler de izleyerek bunu gördünüz. Karda da gördünüz, kışta da gördünüz. İnşallah bereketli olur. Yani bizim kazancımız sizlerin, yani bu alanların, müşterilerimizin, ürün kurbanlarımızı kesenlerin de Allah daha çok bereket versin onlara da. Allah'ım da kabul ederse katında daha güzel olur. İşte kurban telaşında atlatınca Hasan işler bitti mi yoksa diyeceksiniz ama işler bitmiyor. Şimdi de arkadaşlar saman, arpa, kış hazırlık telaşları başlayacak. Arpa alacağım, bir yandan saman alacaksın, 4-5 araba onları katacaksın diyenin hesabı Kışın batmaları, onları düşünmeye başlayacaksın. Samanlarını neyden vereceksin? Onları halletmeye çalışacaksın. Batmaları görüyorsunuz, savaş alanı gibi. Çebişler çatır çutur ne var ne yoksa kırdı atıverdiler. Tekrarını çakacağız, yenilerini. Samanlarımızı basacağız inşallah kışın. Şöyle bir şey var. Biz arkadaşlar bu üreticiler, hayvancılar olsun, herkes yani kendinden önce hayvanlarını düşünüyor. Bu bir gerçek. Gerçek diyorum yani, bunun şakasına kendim yaptığım için demiyorum. O yüzden biz de kış hazırlığımızı kendi hazırlığımızı da yapıyoruz ama saman vesaire, arpa, yem, onlar daha önemli. Onları hazırladın mı? Hele samanlı var ya, saman çok önemli. Kışın saman bulmak zor. Malı rezil etmemek için elimizden geleni yapacağız. Kış hazırlıklarımızı yapacağız. Ondan sonra da kışa inşallah güzel bir şekilde, yani hayvanlarımızı rahat ettirecek bir şekilde gireceğiz. Hasan, iş bitmez. Köyde iş bitmez arkadaşlar. <laughs> Neyse bakalım. İnşallah burada da güzel işler yapmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Sizler destek veriyorsunuz. Mesaj atanlardan, yorum yapanlardan, Hasan ailenin, annenin, babanın ellerinden öperiz. Hayırlı bayramlar dileriz diyen arkadaşlar şu anda birebir sanki böyle yüz yüze gelmiş gibi teşekkür ederim. Sizlerin de annelerinin, babalarımın, dayılarımın, abilerimin tekrardan Kurban Bayramı mübarek olsun. Ben de ellerinizden öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden. Şimdi arkadaşlar yaylaya gideceğiz artık. Ben de yaylaya gideceğim. Ondan sonra da dediğim gibi saman telaşı, göç telaşı başlayacak. Yayladan köye göçüş az kaldı. Bir 10-15 güne göçeriz diye tahmin ediyorum. Çünkü hiç yağış gelmedi. Yaylalar sapsarı geçti otlar. Ya göçeliden beri hiç yağmadı gibi bir şey. Ondan sonra köyde düzenimizi kuracağız. Bilirsiniz ya, bu taşınma telaşı her şekilde oluyor. Yani her şeyde evden eve taşınınca da bir telaş, yayladan eve taşınınca, köye taşınınca da bir telaş. İnşallah onu da atlayacağız. Sizlerin desteğiyle, Allah'ın yardımıyla çok şükürler olsun gerçekten. Şöyle bir şey var. Kazasız, belasız kurbanlığı atlattık. Bir yerimiz kesilmeden, bir yerimiz incinmeden çok şükür yani gerçekten hiç. Sadece şurada küçük bir bıçak yarası var. Adi abi de yardım etti. Onda küçük bir bıçak yarası oldu. Ondan ayrı gerçekten arkadaşlar hiç kaçırtma da olmadı. Hayvanlarımıza eziyet de olmadı. Müşterilerimize memnuniyetsizlik de olmadı. Sırayla inşallah gelenlerinkini kestik. Herkes gördüğüm kadarıyla mutlu bir şekilde ayrıldı. Buradan kurbanımızı alanlara, bize destek olmak için bizden alışveriş yapanlara çok teşekkür ederim. İnşallah memnun kalmışlardır. Benim görüşüm, benim kendi gördüğüm yüz yüze ortamı, atmosferi gördüğüm kadarıyla herkes mutlu, memnun ayrıldı.
Önemli olan da bu arkadaşlar. Bizim için önemli olan bu. İnsanların mutluluğu, insanların memnuniyetiydi. Çok şükür. Vallahi Allah'a şükürler olsun. 32, 33 tane falan kurban kestik. Babam, ben, biraz daha Hayat abi yardım etti. Üçümüz gerçekten de bu işi başardığımızı düşünüyorum. Keşke kesilmese, ona da üzülüyoruz. Ama gerçek bu, hayat böyle. Yani gerçek bu. Ya isyan etmeye hiç gerek yok. Allah'ım ya Rabbim katında kabul etsin. Bizlere de yardım etsin. Gerçekten yardımcı da oluyor zaten. Allah'ım sana şükürler olsun tekrardan. İnşallah daha iyi yerlere gideceğiz. Bileğimizin hakkıyla, ayaklarımızın gücüyle, çalışkanlığımızla çalışa çalışa inşallah her şeyin iyisini alacağız. İyisini hak edeceğiz. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Herkese iyi hayırlı bayramlar. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın. İlk gün hiçbir iş, telefon dahi elime alamadım. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizler biliyorsunuz zaten bizim içimizi de dışımızı da hayatımızın her şeyini sizlere gösteriyorum. Şeffaflığını görüyorsunuz. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.